Herkese yeniden merhabalar. Herkes tarafından sevilen bazlama tarifiyle geldim. Hem yumuşacık hem de sadece 10 dakikamızı alacak mayasız bir bazlama tarifi veriyorum. İster kahvaltıda, ister akşam yemeğinde, ister çay saatlerinde. Üzerine sürebileceğiniz güzel bir sos tarifi veriyorum. Sarımsaklı, maydanozlu güzel bir sos tarifi de vereceğim. Ve hiç beklemeden hemen tarife geçelim. Kasemi aldım. İçerisine 4 yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Kabarması için önemli. Ve bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Kabartma tozu eklediğimiz anda kabarmaya başlıyor. Yoğurtla birleşince çok daha güzel kabarıyor. Sıvılarımı iyice karıştırdıktan sonra un ilavesi yapacağım. 4 su bardağı unumu önceden eledim ve ekliyorum. Yarım su bardağı kadar ayırıyorum kenara. Hamurum yani sert olursa eklemeyeceğim, yumuşak olursa onu da tamamını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra un ve tuzu karıştırdıktan sonra sıvılarla birleştiriyorum. Kaşıkla önce karıştırıyorum, kıvamına bakıyorum, kontrolümü sağlıyorum ve sonra kaşığı temizleyip çıkarıp elle yoğurmaya devam ediyorum. Kenarındaki unları da toparladıktan sonra yumuşak olduğunu fark ettiğim için kalan unumu da ilave ediyorum. Mutlaka yarım bardak, bir bardak kenara unumuzu ayıralım ve yavaş yavaş ilave edelim. Çünkü bazen tam geliyor, bazen fazla geliyor, bazen eksik geliyor. O yüzden son bir bardağı yavaş yavaş ilave edebilirsiniz. Hamurumu toparladıktan sonra bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrar hamurumu toparlıyorum. Sıvı yağı iyice yedirdikten sonra hamurumu alıyorum tezgahıma ve küçük bir rulo haline getiriyorum. Toparlaya toparlaya getiriyorum. Biraz pürüzsüz olmasını sağlıyorum. Bakın bu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Elinize yapıştıkça un serpebilirsiniz. Çok fazla değil, azar azar böyle elinize hafif hafif unlayabilirsiniz. Zaten içine yağ koyduğumuz için çok fazla ele yapışan bir hamur olmuyor.
Küçük bir rulo yaptıktan sonra hamurumu önce ikiye bölüyorum. Sonra istediğimiz eşit parçalara bölebiliyoruz. Kaç parça istiyorsanız o kadar, yani bazlamalarınızı ne kadar büyük yapmak istediğinize bağlı. Ben tatlı tabağı büyüklüğünde bazlamalar yapacağım için toplamda 13 beze çıkaracağım. Küçükleri birleştirip tek bir parça haline getiriyorum. Ve elimi hafif hafif unlayarak bezelerimi yapıyorum. Bu arada istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Büyük veya küçük yapmak size kalmış. Ama kahvaltılarda küçük daha güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar, ilk defa kanalıma geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Ve hepsini bu şekilde bezeler haline getirdikten sonra açmaya başlıyorum. Hafif tekrar üzerine ve altına un serperek, çünkü hamurum yumuşak bir hamur olduğu için un serpebiliyorum. Eğer sizin hamur birazcık daha sertse, un ihtiyacı duymuyorsa un serpmeyin. Hafif un serperek merdane yardımıyla açıyorum. Merdaneyi çevirdikçe kendiliğinden dönüyor. İsterseniz bunu elinizle de açabilirsiniz. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Kolay, pratik bir şekilde açılıyor. Yapımı oldukça kolay, pratik. Çayımızı koyuyoruz. Çayımız demlenene kadar hamurumuzu ve bazlamamızı yapmış oluyoruz. Hatta çaydan daha önce, çay demlenene kadar bunu yapmış oluyoruz arkadaşlar. İster kahvaltıya, ister akşam yemeğine, ister dört çaylarına, isterseniz öğlen çocuğunuz okuldan gelince 5 dakikada yapabileceğiniz güzel bir tarif. Maya sevmeyenler için de, maya dokunuyor bana diyenler için de bu güzel bir alternatif, yani güzel bir tarif. Kolay pratik bir şekilde hemen 5 dakikada yapabiliriz. Ve hamurlarımı hepsini açtım. Son bir tane daha açıyorum ve üzerini kapatıyorum. Kabuk tutmaması için üzerini kapatıyorum, örtüyorum ve pişmeye gidiyoruz. Ben tavamı önceden ocağa koydum.
Tavamızın sıcak olduğuna dikkat edelim. Sıcak olması önemli. Orta hararetli ateşte, çok sık da değil, çok yüksek ateşte değil, orta hararetli ateşe tavanızı ne kadar sığıyorsa, kaç tane sığıyorsa, benim biraz tatlı tabağı büyüklüğünde olduğu için ikişer tane tavama sığdı. Sık sık çeviriyoruz, sık sık kontrol ediyoruz. İlk bazlamamızı koyduktan sonra bir dakika sonra hemen çeviriyoruz. Sonra tekrar bir çeviriyoruz. Sürekli çevirdiğimiz zaman daha kolay kabarıyor, daha güzel kabarıyor. Bakın içinde hiç maya olmadığı halde ne güzel kabarıyorlar. Hafif hafif kenarlardan da bastırabilirsiniz kabarmaları için. Kenarından hamurun böyle kenarlarından bastırdın mı spatula yardımıyla hava basıncı yapıyor. Diğer tarafları da eşit bir şekilde kabarıyor. 2 adet çıkardıktan sonra tekrar tavam sıcakken 2 tane daha ekledim ve hemen çevirme yaptım. Tekrar çeviriyorum. Yani birer dakika geçtikten çeviriyorum. Kenarlarından bastırıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Yani sıcaklık her tarafa eşit dağılması için sürekli yerlerini değiştiriyorum. Ve kenarlardan basmamızın sebebi de her tarafa eşit şekilde şişmesi ve hava basıncı olunca her tarafı şişiyor. Pofidik pofidik bazlamalar oluyor. Şimdi size bir sos tarifi vereceğim. Bunu ister çiğden yapın, ister benim gibi pişmiş yapın. Ben pişmiş seviyorum. Çok böyle sarımsak kokusu çiğ gelmesini istemediğim için pişiriyorum. Sarımsaklarımı 4 diş sarımsak kadar rendeledim. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekledim. Hafif kızartıyorum. O sarımsağın çiğ kokusu gitmesini sağlıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Seviyorsanız yapın. Ve üzerine yarım demet maydanozu ekleyip karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Bunu çiğden de dediğim gibi yapabilirsiniz ama çiğden kokusu çok geç çıkıyor ve evin içine çok yayılıyor. O yüzden böyle kızartırsanız çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Çok fazla koku da salmıyor. Biraz etrafa sıçrayabilir kızartırken. Ve ocağın altını kapattıktan sonra şimdi bazlamalarımın üstüne sürüyorum. Siz isterseniz iki tarafına da sürebilirsiniz. İsterseniz tek tarafına da sürebilirsiniz. Ben tek tarafına süreceğim. Tek tarafı yeterli geliyor bana. Bu şekilde bütün bazlamaların üzerine süreceğim. Dediğim gibi bu sosu yapmak zorunda değilsiniz. Sevmiyorsanız yapmayın. Severseniz ama güzel bir hoşluk oluyor. Ekmeğe güzel bir tat veriyor.
Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Çok güzel oldular gerçekten. Yumuşacık oldular. İçini de göstereyim. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.